Evet, bataryamız bitiyor. Neyse bugünkü numaramızda. İlk önce yapılışını mı gösterelim, yapalım, ondan sonra mı? Yoksa neyse gerek yok.
Yapalım.
Kağıtları gösterelim. Şimdi bunlar e, special, yani Türkçesi İngilizce e, özel kağıtlar demek. Bu kağıtların özelliği hepsi tek sayı gördüğünüz gibi. Ortasında birer tane tek kupa, maça, sinek, yine aynı şekilde maça. Fark ettiyseniz bu kupanın kafası yukarı bakıyor. İşte maça bu tarafa. Bütün hepsi aynı şekilde. Tamam. Burada problem bütün kağıtlarda aynı dizilmiş. Şimdi numaramızda taraftarımıza, yani numaramızı yiyecek olan kişi bir tane kart seç diyoruz. Burası seç bir tane kağıt. Seç ve bak. Şimdi burada duralım. Dur burada. Dur. Şimdi Murat bu kağıdı aldığı zaman ben ne yapıyorum? Desteği ters çeviriyorum. Murat koy şimdi kağıdı tekrar yerine. Gördüğünüz gibi bütün kağıtlar ters çevrildi ama Murat'ınki hala düz duruyor. Şimdi bakıyoruz kağıtlara. Gördüğünüz gibi maçamız ters. O zaman ne olmuş?
Dur bir dakika.
Bak bunu da göstereyim. Buna da bak. Maçalarımızın kafası aşağı doğru bakarken bunun ters bakıyor. O zaman e, kurbanımız bu kağıdı seçmiş demek oluyor. Bir de tarot falı.